Scarty ne yaptın amına koyayım?
Sessiz.
Action kanka.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Kapatsana lan!
Bow, sorar herkese G ve kira nereden getirdim büyük paralar bro, hepsi biraderden. Biraz daha böyle rap yaparsan alırsın, sözleşme değil ancak
Mal mısın sen ya?
Nefret ediyorum senden, değişmedim. Annemin en sevdiği popçu kadından telif yedim. Wow. Adını unutmuştum, ne yapayım, Polat gibiyim sanırım, sürtüğüme Elif dedim. Wow. İstemiyorum işi size bırakmak. Bütün gengim storyler bizi evde tak tak. Oh. Azgın olar tarafından kısıldım.
İnsanlar ikiye ayrılır.
Sanki o bir Daft Punk. Duruyor köpek gibi dinledikçe hakkımda arıyorlar bak iki tane tetikçi. Biraz daha Pull and Bear alırsan bak Rick Owens değil anca olursun Cemil İpekçi. Barlarımla kızı bana bağladım.
Lan Kerem atayım mı lan içeri?
Şey var yani. Oh, Starbucks'ta kasiyer kıza kötü davranıp onun Amerikanona tükürmesini sağladım.
Ben kızı vurdum kanka.
Ben orijinalim bro, sen başında korsansın. Canlı canlı gömülürdün senle o anda olsaydım. <laughs> Ya gece UFC izleyip sabah Dağıstan bayrağı paylaşan bir aptal olsaydım. Bunlar cidden cringe, bunlar cidden bebe.
Ne yapıyorsun sen? Kime iniyorsun? Orospunun çocuğu. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Amına mı koyayım seni?
Burada silah çekilmiyor ya.
Orospu ananı mı sikeyim seni?
Mal mal.
Yarışta değilim bro, yarışamazsın. Genge takım değil ve asla da oluşamazsın. Orospu çocuğu. Ben lisedeki kankan mıyım? Benimle tuvalette sigara dönerken konuşamazsın.
Sorunlarım birikiyor, hangisini halledeyim? Aradığım aşkı bulamadım sanırım, fazla efendim. Güvenmiştim öncekine, sorarsan yenisi hiç fena değil. Parlıyorsun resmen en tepedeyken güneş aklıma resmi. Sorunlarım birikiyor, hangisini halledeyim? Aradığım aşkı bulamadım sanırım, fazla efendim. Güvenmiştim öncekine, sorarsan yenisi hiç fena değil. Parlıyorsun resmen en tepedeyken güneş aklımda resmi.
İçtiğin çok bozuluyor dengen. Turan aga kulüpteyim artık, işim banger. Yaptığım paradan piramitler. Firavun değilim ama odam gezeme.
Ne sikeyim, kadına düştük.
Sor anne, söyler kim olduğumuzu tanır tüm mahalle. Tophane.
O ne? Vur.
Gerçek olan biri bir de gerisi.
Ananı sikeyim.
Vur. Vur vur vur. Ananızı sikeyim ananızı. Orospu çocukları. Adam yarım saat.
Bir şey söyleyeyim mi? Sigara içiyordum. Yemin ederim sigara içiyordum.
Yani kanka keş ya elle tutulabilir hiçbir yanı yok.
Allah sigara içiyorum.
Orospu evladısın ya.
Orospu çocuğu bak. Ay, gerçek hayat altı falan atamıyoruz mu?
Sanki Dinamo ağladı bir diyemem. Sorunlarım birikiyor, hangisini halledeyim?
Peres mi?
Evet.
Oğlum ne kadar Peres fanısın, adın niye Peres amına koyayım?
Güvenmiştim
Driver yok niye?
Lan nerede ne kadar Peres var? Anlasını götünden ne ki?
Konuşma lan orospu çocuğu.
Sikek lan sikek sikek ananı sikek sen.
Evet.
Sorunlarım birikiyor, hangisini halledeyim? Aradım aşkı bulamadım, sanırım fazla efendim.
Öldü bu da.
Ananızı bacınızı sikerim orospu çocukları. Siz demedik lan
Beyler sizin ananız bacınızı sikek la.
Parlıyorsun resmen en tepedeyken güneş aklımda resmi.